Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
Şimdi Trabzonspor'da e, tabii ki özellikle geçen yılı bildiğimiz için hani sezon başı itibariyle, başlangıç itibariyle baktığımızda bu seneki başlangıç istenilen başlangıç değil.
Çok özür diliyorum. Bunu çok güzel söylediniz. Lafınızı kes, kesmeyecektim ama bir de mesela <laughs> kestim, evet.
Ke, kestin ama diyecektim ama.
Ee, Beşiktaş'ta şampiyonluk yaşayıp mesela çok önemli transferlerle belki Trabzonspor'la karşılaştırdığımız zaman çok daha iyi bir takım değişimiyle girdiği sezonda istediği yere gidemedi. Yani her sezonda aynı olacak diye bir şey de yok sanırım, değil mi?
Her sezon aynı olacak diye bir şey yok ama aynı teknik direktörse aynı oyun taktiği, aynı oyun mantalitesi ise devam etmek zorundasınız.
Hı hı.
Yani orada çok fazla yapacağınız transferlerle beraber kendi oyun anlayışınızı oraya yerleştirmeniz gerekiyor.
Daha iyisini beklerim ben diyorsunuz yani.
Şimdi daha iyisini üstüne koyarak devam etmeniz gerekiyordu. Yani Trabzonspor'un şu andaki görüntüsü geçen senenin çok çok uzakta. Çok uzakta olduğu için bence çok fazla zorlanıyor. Özellikle defans bloğundaki o uyumsuzluk, uyumsuzluktan ziyade bence agresif değiller. Mesela Abdullah Hoca çok şikayet ediyordu. Özellikle maçlardan sonraki e, röportajlarında çok şikayet ediyordu. Geçiş oyunlarında çok çabuk gol yiyoruz diye. Yani orada kapatamıyoruz, orada engellemiyoruz, veya orada şey yapamıyoruz, e, bir barikat çekemiyoruz diye. Ama dünkü müsabaka içerisinde yerleşik savunmada gol yediler. Şimdi burada da agresifliği yoktu. Yani Abdullah Hoca'yı nasıl biliriz biz? Hani önce savunmadan, hep kendi açıklaması olduğu için savunmadan başlayıp öne doğru gitmeye çalışmaları yapardı. Ama bu sene savunmada gerçekten çok büyük problemler var sahanın içerisinde. Maça ilk on dakika içerisinde
Savunmada mı, takım savunmasında mı? İkisinde de mi ya da?
savunma da bence. Yani bence savunma oyuncuların bireysel anlamdaki performansları çok düşük. Şimdi takım savunması hani Siopis'in çok kötü olduğunu veya yardım etmediğini diyemezsin. Orta sahadaki oyuncuların yardım etmediği zaman takım savunmasından uzak kalırsınız. Ya da ön bloktaki oyuncuların gelip de orta sahaya yardım etmediği zaman o takım savunmasından e, uzak kalırsın. Ama öyle bir durum yok şu anda. Bireysel anlamdaki oyuncuların performansları çok düşük. Defanstaki oyuncuların. Bu da sorun yaşatıyor. Yani bu sorunu bir an önce çözmesi gerekiyor açıkçası. Bunu çözdüğü zaman da Trabzonspor tekrar şey. Çok iyi değil diyoruz ama her galibiyet bir moraldir. Bir motivasyondur. Tekrar öbür maça hazırlanmaktır. Şimdi bir milli ara var. Şu andaki milli arayı da iyi değerlendireceklerini düşünüyoruz. Ama ne olursa olsun dün Nihat da söyledi, Nihat Hoca da söyledi burada. Hamşik'e çok dikkat etmeleri gerekiyor. Hiçbir şekilde sakatlanmaması gerekiyor. Çünkü ham, <laughs> Hamşik çünkü Hamşiksiz oyunla Hamşikli oyun arasında çok büyük bir fark var.
Pamuklara sarsınlar onu.
Çok çok büyük bir fark var. Dünkü müsabakaya ilk on dakika içerisinde şok gollerle başladılar. Ama bir büyük takım reaksiyonu gösterdiler. Tabii bunu davetiye çıkaran bir Gaziantep Futbol Kulübü de vardı. Açıkçası kendi sahasına çekilip o skoru koruma içgüdüsüyle oynamaya çalıştı ama onuncu dakikada eğer dokuz, hatta dokuzuncu dakikada Öne geçiyorsanız, Trabzon gibi zor bir deplasmanda öne geçiyorsanız en azından iki pas yapıp Trabzonspor'un sizin üzerinize geleceğini bildiğiniz halde onu kırma şansınız olabilirdi. Ama bunu yapmadınız, tamamıyla kendi alanınıza çekildiniz ve seksen dokuz dakika, uzatmalarla dokuz dakika daha vardı, seksen dokuz dakika savunma yaptınız. Yani bu futbol anlayışıyla buradan puan almanız çok zordu. Yani kırk dört kere kendi ceza alanınızın içerisine gelen bir rakipten bahsediyoruz. E şimdi demek ki siz hiçbir şekilde topa sahip olamadınız. Olamadığınız zaman da dediğim gibi puan almanız, Trabzon gibi zor bir deplasmandan puan almanız e, çok zor olur. Bu üç puan bana göre iki sıfırdan sonra özellikle orta sahadaki oyunculara yazar. Yani Siopis'le başlayıp Hamşik, Bakasetas'la beraber devam eden bir orta sahanın gücünü ortaya koydu. Dediğim gibi Antep buna davetiye çıkardı ama oradaki oyun anlayışını Hamşik liderliğindeki orta saha hem yönlendirmesiyle beraber hem de çok çok iyi bir hani değil ama ona doğru giden bir kesici özelliğiyle beraber mücadele etmeye çalışan bir Hamşik'ten bahsediyoruz. Yani bu özelliğini çok fazla görmüyorduk aslında. Ama iki sıfırda nasıl döneceğini çok iyi biliyordu. Geçen sene çünkü çok öyle bir maç oynadı. Yani o tarz maçlarını çok fazlasıyla oynadı Trabzonspor. Trabzonspor'da eksikler ne? Geçen sene mesela çok daha fazla beklerin katıldığı bir müsabaka vardı. Çok daha fazla e, destek veren şey vardı. Evet, Larsen'in bir sakatlığı vardı.
Bu maç zaten hocam sakatlıktan ben çıktım oynamak istiyorum demiş maç öncesinde.
Evet, evet.
Abdullah Hoca belki bunu çok riske etmeyebilir de, etmek istemeyen de bir antrenördür genelde. Ama çok da elinde seçenek olmadığı için
E, seçenek olmadığı için şey yapamıyor. Yani bir e, dediğimiz gibi hani diğer takımların biraz daha alternatifli tak, e, futbolcular olduğu için Trabzonspor'da bu tarz yerlerin özellikle hep bahsettiğimiz geçen sene mesela çok e, sağ bekte, sol bekte işte e, Dorukhan oynuyordu bazen. Bazen Trondsen oynuyordu sol bekte.
İşte hocam, Dorukhan o kadar kıymetli oyuncu ki.
Çok kıymetli bir oyuncu oldu.
Sağ bek, ön libero, stoper, sıkıştığınız her yerde oynatıyordunuz.
Ortaya tabii tabii. Stoper her yerde kullanabiliyorsunuz. Her yerde kullanabiliyorsunuz.
Joker oyuncu çok önemli.
Sıkışmasa da oynattı hocam. Stoper oynattı.
Yo yo. Sıkışmaktan kastım sakat ve cezalı durumlarında.
Evet.
Pardon hocam.
Yok, şey yok. Ya buradaki o destekleri çok fazla göremediler. Şimdi bizim anladığımız kadarıyla bu daha çok geçiş oyunları oynamaya çalışan bir Trabzonspor izlemeye başlayacağız. Çünkü Trezeguet'e attığınız zaman Trezeguet'in tek yaptığı şeylerden bir tanesi özellikle birebir yakaladığında tamamıyla üzerine gidiyor. İkiye bir yakaladığı zaman da rakibin üzerine giden. Geçen sene Nwakaeme'nin oyun tarzı o değildi. En azından takımın çıkmasını bekliyordu. Takım boyunun kısa, kısa tutuyordular. Bu sene takım boyu biraz daha uzun.
Ya o neden kaynaklanıyor? Orta sahadaki oyuncuların Hamşik gibi, Bakasetas gibi oyuncuların istese de, yani çok arzu etse de forvete çok fazla destek veremiyorlar. Çünkü o hızla beraber orta sahadaki oyuncuların yetişmesi mümkün olmuyor. Nwakaeme öyle değildi. Nwakaeme tamamıyla yerleşmesini bekleyen bir oyun anlayışı vardı. Birebir de gidiyordu zaten. Yani yakaladığı zaman gidiyor.
Ve takımını da çekiyordu diyorsun.
Ama diğer tarafta takımın gelmesini de çok bekliyordu. Yani bu da bence Trabzonspor'un handikaplarından bir tanesi.
Visca da yok hocam, o da yine.
Visca da yok. Yani tabii ki Visca da yok. Ama bu moral, e, bu üç puan bence hem motivasyon anlamında e, Trabzonspor'u ayağa kaldıracaktık. Çünkü çok önemliydi. Kızılyıldız maçında çok iyi bir futbol beklemiyordum. E, ama üç puan bekliyordum. O üç puandan sonra bu üç puan bu milli maç e, arasında bence Trabzonspor'u tekrar ayağa kaldıracaktır diye düşünüyorum.
Hocam.
Şimdi öncelikle tabii e, oyuna baktığımız zaman kendilerinin de memnun olmadığı bir oyun var. Ama skora baktığımız zaman on üç puan. Bir maç yukarıyla aranda. Bu oyunu düzeltebilir misin? Evet, düzeltebilirsin. Tabii e, Dorukhan'ın sezonu kapatması, Visca'nın kolunun kırılıp ne zaman döneceğinin belli olmaması, Nwakame gibi geçen sene sirkülase etmiş bir oyuncuyu kaybetmek ve onun dışında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane transfer. Yani bir kabuk değiştiren bir Trabzonspor'dan ve oyununu arayan, geçen seneden bu seneye farklı bir oyun oynamaya çalışan, daha çok pas yapan, oyunu daha çok oraya yıkmaya çalışan, düşünce yapısı olarak bunları düşünen bir e, Trabzonspor ve hocasından bahsediyoruz. Kolay mı oluyor? Olmuyor. Ama e, beklediğin zaman şu an istediklerini alıyor mu? Oyun olarak alamıyor. Ama skor olarak bir noktada doğru yerde baktığı zaman. Herhalde buraya bu noktada gelmek ister misin diye sorsalar Abdullah Hoca'ya, ben bu bana yeterli derdi. Bence de şu an bu oynanan oyuna göre bulundukları yer doğru bir yerde.
Biraz Şampiyonlar Ligi yönelemesi işte çok e, üzücü oldu.
Kolay değil. Beşiktaş'ın geçen sene deyip geçen sene geçen sene yaşadıklarını biliyorsun.
Geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde evet.
Kaç tane oyuncu sakatlandı, kaç kere e, sıkıntı, hatta bazen e, on sekize üç tane kaleci falan aldılar. Kolay değil yani. Sadece onlar için değil. E, çok ciddi bir rotasyon olduğu için Fenerbahçe zorlanmıyor. Başakşehir zorlanmıyor. Baktığınız zaman. Ama onlar Şampiyonlar Ligi önelemesi oynadılar. Bu çok önemli bir şey baktığınız zaman. Zor bir rakiplerle oynuyorlar yani. Yani Kopenhag e, fizik gücü oranın daha erken hazırlanıyorlar şeye.
Kopenhag'da oynadılar. Fizik gücü yüksek bir takım.
E, sezonu ve maçları başlamış oluyor.
Tabii sezonu itibariyle de doğru.
Kolay olmuyor. Geçmişte bütün takımlarımız çok zorluk çekti ön elemelerde, Şampiyonlar Ligi ön elemesinde defalarca elendi. Ama e, biz oyunu konuşmaya çalışıyoruz. Oyun gücüne bakıyoruz. Oyun gücünden yani şu an Abdullah Hoca'ya sorsak memnunum der mi? Demez diye düşünüyorum yani oynanan oyundan. Sahasında iki sıfır geriye düşüyor. Çok ciddi bir reaksiyon veriyor. üç iki kazanıyor.
Kolay değil. Bu çok ciddi bir özgüven sağlar diğer maçlar için.
Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.